Ve ilgili kamu yöneticileri, sizlere sesleniyorum. 2018 yılından bu yana yeraltı su kütlelerindeki arsenik oranı düştü diye mi bu ihaleleri durmadan gerçekleştiriyorsunuz? Jeotermal kaynakların temiz ve dönüşümlü enerji kaynağı olduğu algısına ancak artık insanlarımız kanmıyorlar. Sayın yetkililer, sizin yolunuz Büyük Menderes ve Küçük Menderes havzalarına düşmemiş olabilir. Alaşehir'e de mi düşmedi yolunuz? Alaşehir'de tarım alanları yok olma aşamasında. Bağlar tükenmiş. İnsanlar solunum yetmezliği ve kanser vakalarıyla karşı karşıyadırlar. Bunun gerekçesi tarım alanlarına kurulan jeotermal elektrik santralleri ve bu santrallerin kontrolsüz bir şekilde çalışmalarıdır. Yer altından 2000-3000 metreden çıkarılan jeotermal akışkan maalesef masraftan kaçınıldığı için yer altına gönderilmemekte, doğaya salınmakta. Şikayet olursa kolluk ya da zabıta gelinceye kadar gerekli tedbirler alınmakta, her şey yolundaymış gibi davranılmakta. Ceza kesilse bile o ceza seve seve ödenmekte. Zaten bu akışkanın tamamen geri gönderilmesi de mümkün değil. Pandora'nın kutusu bir kez açıldı mı bir daha kapanması mümkün olmuyor. İşte Gediz'in son hali. 2020-2021 yıllarındaki pandemi dönemi içinde enerjinin yenilemeyecek bir şey olmadığını öğrenmedik mi? Neden hala bu tür ihaleler enerji ihtiyacımızı karşılayacağız bahanesiyle gerçekleşmekte? Sadece kayıp kaçak enerjinin önüne geçilmesiyle JES'lerden elde edilecek enerjiye ihtiyacımız kalmayacak. Zaten şu an üretilen elektrik enerjisinin yarısını kullanamıyoruz bile. Bu ihalelerle şirketlere sermaye aktarımından vazgeçilmelidir. Masrafsız, alıcı garantili bu tür tesisler ekonomimize yük olmaktan başka bir işe yaramamaktadır. Jeotermale değil, sağlığımız için temiz hava, temiz su, temiz toprağa ihtiyacımız var. JES'lere hayır. Ahmetli Çevre Gönüllüleri, Akhisar Çevre Derneği, Alaşehir Çevre Derneği, Gölmarmara Çevre Gönüllüleri, Gördes Çevre Derneği, Kırkağaç Çevre Gönüllüleri, Manisa Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma ve Çevre Derneği, Salihli Çevre Derneği, Saruhanlı Çevre Gönüllüleri, Soma Çevre Gönüllüleri, Turgutlu Turçe. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
JES'lere hayır! JES'lere
hayır! JES'lere hayır! JES'lere hayır! JES'lere hayır! JES'lere hayır!